Son dönemde üzerimizde artan iş yükü nedeniyle görevi başında işlerini icra ederken intihar eden, beyin kanaması geçiren, kalp krizi geçiren meslektaşlarımız var.
Biz annelik hakkı istiyoruz.
Aynı zamanda eşimize karşı da bir sorumluluğumuz var. Bu demek oluyor ki meslek tek başına yapılmıyor. Meslek hep beraber yapılıyor. Kadın erkeğe olmuyor.
Belli bir süreçten, zor bir süreçten geçerek mali müşavir olduk.
Yani bu.
Ama ofisimizi kurduk. Kurtulduk diyebiliyor muyuz? Rahatladık diyebiliyor muyuz? Hayır. Bu sefer tekrar bir mücadele, tekrar bir mücadele. Sürekli kanunlar değişiyor. Bir gece bir kalkıyoruz, bakıyoruz. Öncü gruplardan bir sürü Erdem Bey, <laughs> Mustafa Bey yayınlar yollamış. Aman Allah'ım bu nedir diyoruz ve benim
Ee, Ben kırk küsür senedir bu mesleğin içindeyim. Ee, çok sıkıntılarını yaşadık. Bugün bilgisayarlı internet ortamında beyannameleri vermeye çalışıyoruz ama e, hepimizin bildiği gibi devlet yüklendikçe yükleniyor.
Meslek olarak yüzümüzün güldüğü yerler çok azaldı. Çok mutsuz bir meslek grubu haline dönüştük. Biz bu teknoloji gelişirken bizim iş yüklerimizin azalacağını umuyorduk. Yani sırtımızdaki bir takım yükleri alacağını umuyorduk ama geldiğimiz noktada baktık ki bir tek vergi dairesine gönderdiğimiz elemandan tasarruf etmişiz. Başka bize bir katkısı olmamış bu iş.